C H P Okul T V YouTube kanalından herkese mutlu günler diliyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Denizli Milletvekilimiz Gülizar Biçer Karaca konuğumuz. Gülizar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle bugün dezavantajlı kesimlerin yaşamış olduğu insan hakları ihlallerini konuşacağız. Aslında dezavantajlı gruplar bizim sandığımızdan çok daha fazla. Özellikle Türkiye gibi insan haklarıyla arası pek iyi olmayan bir ülkede diğer gelişmiş ülkelere nazaran bu durum daha da genişlemiş durumda. Peki dezavantajlı olarak hangi grupları sayabiliriz?
Ee, şöyle, biz dezavantajlı değil, kırılgan gruplar olarak bunları adlandırıyoruz. Çünkü dezavantajlı demek biraz daha aslında insan hakları anlamında sıkıntılı bir kelime. Kimlerdir? Örneğin sokakta rahat yürüyemeyen, özgürce yürüyemeyen kadınlardır. Kimlerdir? E B A'ya erişemeyen çocuklarımızdır. E, kimlerdir? E, derin yoksulluk yaşayan ve derin yoksulluktan dolayı beslenme hakkına, e, yaşam hakkına bile erişemeyen ya da elinden alınan e, vatandaşlarımızdır. E, kimlerdir? E, nadir hastalık yaşayan ve ilaca erişemediği için yaşam süreleri kısalan ve büyük yaşamsal risk taşıyan hastalarımızdır. Nadir hastalık yaşayan vatandaşlarımızdır. Kimlerdir kırılgan gruplar? Çocuklardır, engellilerdir, yaşlılardır. E, kısaca e, anayasamızda düzenlenmiş temel hak ve özgürlüklere erişmekte e, zorlanan, erişemeyen ya da erişmesi yaşadığı sosyal ortam gereğince mümkün olmayan her yurttaş grubudur.
Teşekkürler. Dilerim biz de bir gün kafamızı o kumdan çıkarır ve e, onlara hayatlarını dönüştürme cesaretinde destek olabiliriz gerçek manada. Ve gelelim insan haklarına. İnsan haklarının hayatımızın vazgeçilmez bir e, unsuru olduğunu söylüyoruz.
Hı hı.
İnsan hakları ihlallerini neden bu kadar önemsemeliyiz?
E şöyle, e, adı üstüne insan hakkı, insanca yaşayabilmek için, insan onuruna yaraşır, yaraşır yaşayabilmek için insan haklarına sahip olmak gerekir. E, örneğin e, düşünceni özgürce ifade edebilmek, eleştiri hakkını kullanabilmek e, ya da az önce ifade ettiğim gibi e, eğitim hakkından mahrum bırakılmış, okulda olması, eğitimde olması gereken çocukların sokakta kağıt toplayıcısı olarak e, çalışmak zorunda bırakılmaları ya da eğitim hakkını e, da elde etmesi ve eğitim hakkına sahip olması gereken çocukların e, tarım işçisi olarak, mevsimci işçi olarak çalışmak e, durumunda kalması, e, bunlar tabii ki insan hakları, bu çocuklar eğitim hakkına kavuşacaklar, bu ihlalleri yaşamayacaklar, bu kırılgan e, gruplardan çıkacaklar, her yurttaş gibi eşit olarak bu haklara sahip olabilecekler ki bu ülke için, bu ülkenin bugünü ve yarınları için e, hedeflediğimiz e, demokrasi için kendilerine o yerde payda yer bulabilsinler ve tabii ki her şeyden önce de kendilerine erişemediği, kendilerine aslında eriştirilmeyen bu haklara sahip olanlarla aralarındaki çatışmayı, kırılganlığı ortadan kaldırarak toplumsal barışı sağlayabilmek için insan hakları çok da önemli.
Hı hı.
Bir de az önce de bahsetmiş olduğunuz risk grupları ve kırılgan gruplar var. Bu tanımı sizden sıkça duyuyoruz. Risk altındaki gruplar neler yaşıyorlar?
Ee, örneğin e, geçtiğimiz günlerde bir haber kanalında e, eğitim çağında olan, okula gitmesi gereken çocukların e, kağıt toplayıcısı olarak akşama kadar kağıt toplamanın mutluluğu diye verilmesi aslında e, bahsettiğiniz, e, sorduğunuz sorunun net bir cevabıdır. Ya da e, özel eğitime muhtaç engelli çocuklarımız var. Eğitilebilir çocuklarımız, eğitim hakkından faydalanabilecek e, çocuklarımız. E, şu anda pandemide e, okullar kapalı, özel eğitim e, alması gereken bu çocuklarımızın eğitim hakkına e, erişememesi en temel sorunlardan birisidir mesela. E, az önce bahsettim, bugün Türkiye'de e, kistik fibrozis hastası vatandaşlarımız var. Bu hastalarımızın e, ilaçlarına erişememesi, ilaçlarının, e, mutasyon ilaçlarına erişememesi ciddi bir hak ihlalidir. E, yani örneklendirebiliriz. E, bugün e, işte Eskişehir'de mevsimlik işçi olarak gelen ve e, E B A'ya erişemediği için eğitim hakkından mahrum bırakılmış çocuklardır. Derin yoksulluk yaşadığı için yaşayan ailelerde e, yılda bir defa et yiyebilecek ya da ayda üç ayda beş ayda bir kez bir tek yumurta yiye, yiyebilme e, olanağına kavuşmak için e, mücadele eden vatandaşlarımız ve çocuklarımız demektir aslında. E, Türkiye'de bu anlamda e, çok değişik alanlarda, çok değişik e, kategorilerde inanılmaz kırılgan yapılar ve gruplar var.
Hı hı. Ve e, dezavantajlı bireyler dendiği zaman gözle görülen e, dezavantajdan ötürü yapılan ihlaller beliriyor zihinlerde. Ancak gündelik hayatın içinde e, fazla karşılaştığımız ama normalleştirmeye çalıştığımız ve bazen de farkına varmadığımız birçok insan hakları ihlali var.
Hı hı.
Bunlar nelerdir? Örnek verebilir misiniz?
Aslında sokakta e, gördüğümüz, sokakta yaşadığımız e, kadınların özgürce e, dolaşması, özgürce haklarını e, kavuşmuş, özgür ortamda da yürüyememesi, konuşamaması, giyinememesi e, ya da e, geçtiğimiz günlerde Antalya'da şort giydiği için e, tacize uğrayan e, kadın mesela gündelik hayatta ve kanıksatılmaya çalışılan e, bir durum. E, ya da siyasilerin ağzından e, kadın sokakta dondurma yiyerek gezemez e, bir e, aslında kırılgan ve de ayrımcılıktır e, bu anlamda, sorduğunuz anlamda. E, ve e, bunlar yavaş yavaş toplumda kanıksatılmaya başlanmış olması da demokrasimiz için, özgürlüklerimiz için ve her şeyden önce insan olma hakkına e, karşı ciddi bir tehdit oluşturmaktadır.
Doğru. Peki bu e, grupları dezavantajlı haline getiren sadece devlet mi yoksa toplumun da bunda payı var mı?
Elbette ki toplumun da payı var. Ee, az önce e, bahsetmeye çalıştım. Yani şort giydi diye sokakta kadın saldırıya devlet tarafından uğratılmıyor. Bireyler tarafından uğratılıyor. Ancak bu hak ihlalini yaşayanlar, kanıksatılmaya çalışılması ve bu ihlale maruz bırakılan kadınların şikayetleri, çocukların şikayetleri ya da e, Kırılgan grup olarak bu ihlalleri yaşayanların e, hak arama yollarında e, maalesef e, hukukun gereğini yapmaması ve yapanın yanına kar kalan bir anlayışın hakim olması e, hem toplumun bu alandaki e, kırılgan gruplar üzerindeki baskıcı, ayrıştırıcı ve ötekileştirici ve bunu da topluma genel kabul göstermeye çalışan bir yapı, ama bunların da cezasız bırakılması, cezasızlığın bir politika haline getirilmesinde de elbette ki devletin de kusuru vardır. Aslında sadece devlet değildir, toplumda da bireylerde de vardır ama bunu yapan bireylerin cezasızlıkla baş karşılaşması ve cezasız kalması devletin sorumluluğudur. İkili bir yapı bu ihlallerin aslında temel sorunudur.
Doğru, bence de devlet ve toplum bunu el birliğiyle yapıyoruz.
Tabii ki.
Kendisini toplumsal yapı içerisinde biz diye tanımlayanların değerleriyle öteki olarak tanımlananlar ortaya çıkıyor ve bu durumda dezavantajlı grupları doğuruyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin dezavantajlı gruplarla ilgili politikaları nelerdir?
E, Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi kırılgan, dezavantajlı diye tabir ettiğimiz gruplarla ilgili insan hakları, temel hak ve hürriyetlere erişim noktasındaki tüm engellerin ortadan kaldırılacağı, derin yoksulluktan bahsettik. Sayın Genel Başkanımızın da hep ifade ettiği hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi kurmak çalışma mücadelesindeyiz. Tabii bunun yanında evet ekonomik haklar eşit bir şekilde dağıtılacak. Ekonomik haklara eşit erişimi, bu haklara erişimdeki engellerin ortadan kaldırılması mutlaka sağlanacak. Elbette siyasi haklar. Burada da biliyorsunuz cinsiyet kotası, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yüzde elli cinsiyet kotasına ilişkin bir kanun teklifi verdik ve fermuar sistemli ve Cumhuriyet Halk Partisi ekonomik haklar, sosyal haklar, toplumsal hakların yanında siyasi haklara erişimin eşit bir şekilde erişimin önündeki engelleri de kaldıran siyasi parti olacak.
Teşekkür ederim. Toplumsal haklara ve hizmetlere erişim noktasında sorun yaşadıkları için dezavantajlı olarak tanımlanan bireylerin hayatlarını dönüştürmek için e, bizler e, var gücümüzle mücadele edeceğiz. Siz de bu mücadelede var olduğunuz için, emekleriniz için çok teşekkür ederim ve vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Parti Okulu'nun bu alanda bu çalışmayı yürütmesi ve siz genç arkadaşlarımızın da e, hak temelli bir bakış açısıyla gençlere erişimde bize bu fırsatı verdiğiniz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.